Canlarım selam. T Y T İlk Adım kampımızın geldik bugün tamı tamına otuzuncu gününe. Bugün altıncı ve son bölümümüze başlıyoruz. altıncı bölümde neler var? altıncı bölümde neler var? Veri istatistik, mantık, permütasyon, kombinasyon, olasılık var. Bunlardan ilki olan veri istatistikle başlayacağız. Kolay bir konudur, onu söyleyeyim. Çok fazla soru da kitabımızda, ödevinizde böyle aşırı aşırı da soru yok. Çünkü bir kısmını aslında tablo grafik problemlerinde yaptık. Evet. Orada çaktırmadan bir kısmını yaptım. Burada yapacağımız çok fazla e, bir şey yok. Yani böyle çıtır çerez bir gün diyebilirim. dört tane test var ama dört test e, olduğuna bakmayın. Çok zor değil arkadaşlar. Ve son testler e, grafik problemlerine göz kırpıyor. E, test sayısı biraz çok gör- görünebilir ama konu kısıtlı, az bir konu arkadaşlar. Her senede bir tane soru çıkar. Bence bilmekte fayda var diye düşünüyorum ve dersime geçiyorum. Şimdi veri gruplarıyla başlıyorum arkadaşlar. Veri grupları nedir? Veri grupları kendi içerisinde ikiye ayrılır. Ne demek veri grupları? Merkezi eğilim ölçüleri ve merkezi yayılım ölçüleri olmak üzere iki sınıfta incelenir arkadaşlar. Merkezi eğilim ölçüleri kendi içerisinde üç gruba ayrılır. Aritmetik ortalama, mod yani tepe değer, diğer adı tepe değer, ortanca yani diğer adıyla medyan. Bunlar merkezi eğilim ölçüleri. Bir de merkezi yayılım ölçüleri var. Çok lazımmış gibi. Onda da arkadaşlar açıklık, diğer adıyla ranj, çeyrekler açıklığı ve standart sapma üç tane ana maddemiz. Şimdi bunların hepsini tek tek konuşacağız. Ee, örneklerini de çözeceğiz. Aritmetik ortalamayla başlıyoruz. Aslında aritmetik ortalamayı oran orantı konusundan hatırlıyor olmalısınız. Hatta ben size bir şey söyleyeyim mi? Yaş problemlerinden bile hatırlıyorsunuz. Oran orantıdaki aritmetik ortalama neydi? İşte n tane sayı varsa bu n tane sayının toplamının sayı adedine bölünmesine aritmetik ortalama deniyordu. Geometrik ortalama var bir de, vardı bir de n tane sayının n'inci dereceden kök içerisinde çarpılmasına deniyordu ama burada onun yeri var aslında, bir yerde var. Neyse onu göstereceğim size. Standart sapma da var geometrik ortalamanın yeri. Aritmetik ortalama buydu. Yaş problemlerinde bunu yaş problemlerinde de bunu yaş ortalaması olarak görmüştük. N kişinin yaşları toplamının n kişiye bölünmesi o grubun yaş ortalamasını verirdi. Burada da aynı şeyi yapacağız aslında. Aritmetik ortalama. Aritmetik ortalama arkadaşlar sayıların toplamı bölü sayı adedi. Yaş ortalaması yaşların toplamı bölü kişi sayısı. Bu kadar yani, çok ekstrem bir şey yok. Bir bakkalın hafta boyunca sattığı günlük gazete sayıları aşağıdaki gibidir. Ne kadarmış? elli, otuz sekiz, tamam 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 tamam, yetmiş iki, altmış, elli, altmış. Vay be, gazete de bitti ya. Eskiden gazete olurdu. İşte ne bileyim okurduk ederdik. Ekleri vardı, dergiler vardı. Hatırlıyor musunuz o zamanları? Bitti. Gazete falan bitti yani.
Dijital yayıncılık gazeteyi de bitirdi. Peki ne diyor? Buna göre bakkal günde ortalama kaç gazete satmıştır? He. Şimdi bir hafta boyunca bak bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Toplayacağız ve yediye böleceğiz. Toplayalım. Şimdi şunları toplamak benim işime gelir. Bak bu ikisini topladığım zaman yüz on. yüz on. Ee, elli daha yüz altmış. altmış daha iki yüz yirmi. elli daha iki yüz yetmiş. altmış daha üç yüz otuz. doksan daha üç yüz otuz doksan daha dört yüz yirmi. dört yüz yirmi tane toplam gazete satmış bir haftada. Ben bunu yediye yani haftadaki gün sayısına bölersem günlük ortalama altmış tane gazete sattığını söyleyebilirim. altı sayının aritmetik ortalaması yetmiş ikidir. Güzel. Bu sayılardan toplamı otuz iki olan iki tanesi çıkartılırsa kalan sayıların aritmetik ortalaması kaç olur? Şimdi arkadaşlar altı tane sayının toplamına t diyelim. Ve altı tane oldukları için t bölü altı bize sayıların toplamı bölü sayı adedi aritmetik ortalamayı verir. Ve soru bize aritmetik ortalamayı aslında zaten yetmiş iki vermiş. Biz burada içler dışlar çarpımı yaparak sayıların toplamını bulabiliriz. yetmiş iki ile altıyı şöyle kenarda kıyıda köşede çarpayım. altı kere iki on iki, kırk iki, kırk üç yani dört yüz otuz iki. Yani bu altı sayının toplamı kaçmış arkadaşlar? dört yüz otuz ikiymiş. Devam ki bu sayılardan toplamı otuz iki olan iki tanesi çıkartılıyor. Şimdi toplam dört yüz otuz iki idi toplam sayıların toplamı. Biz toplamları otuz iki olan iki sayı çıkartırsak son toplam ne olur? dört yüz otuz iki idi normalde. otuz iki olan sayılar toplamı otuz iki olan iki sayı çıkartılırsa yeni sayıların toplamı dört yüz otuz olur. Değil dört yüz olur. dört yüz otuz ikiden otuz iki çıkartırsak dört yüz olur. Peki bu ne? Bu e, kalan sayıların toplamı. Peki, peki kaç tane sayı kaldı geriye? Normalde altı sayı vardı. iki tanesini çıkarttığımız için geriye dört sayı kaldı. Peki aritmetik ortalama sayıların toplamı bölü sayı adediyle bulunmaz mı? E dört yüzü dörde bölersem ne gelir? yüz gelir. Bu kadar. Sayıların aritmetik ortalaması yüzmüş. Doğru cevabımız da A şıkkıymış. Aritmetik ortalamaya bildiğimiz aritmetik ortalama, tamam mı? Şimdi mod tepe değer okuyoruz. Bir veri grubunda en çok tekrar eden sayıya veri grubunun tepe değeri yani modu denir. Aynı sayıda birden çok tekrar eden değer varsa, veri varsa birden fazla tepe değer vardır. Yani bir veri grubunda illaki bir tane tepe değer olacak diye bir şey yok. Birden fazla da tepe değer olabilir. Bu Tekrar eden sayı adedinin fazla olmasıyla mümkündür arkadaşlar. Yani bir, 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 iki, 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 üç, üç, dört, beş. Mesela dört ile beş tekrar etmiyor. üçler tekrar ediyor ama iki sefer. birler üç sefer, ikiler üç sefer tekrar ediyor. Yani bu grubun iki tane modu var. Biri bir, biri iki. Bu anlamda. Ama ben bu birden bir tane daha koyduğum anda iki güle güle olur. Sadece tepe değerimiz yani modumuz bir olmuş olur. Modumuz yüksek bugün. <laughs> Tamam mı? Şimdi örneğe gelelim. Ne diyor bakalım? Ayşe'nin kütlesiyle kilogram cinsinden ilgili aşağı arkadaşlarının tahminleri şu şekildedir. Ayşe yetmiş iki kilo, altmış iki kilo, yetmiş, altmış, tamam bunlar tahminler yapmış. Buna göre bu veri grubunun ortanca değeri yani modu kaçtır? Bakacağım tekrar eden var mı? Şıklarda zaten yok diye bir şey olmadığına göre demek ki var tekrar eden. Bak altmış ikiler tekrar ediyor. Maviyle gösterdim. Başka? Başka tekrar eden değer göremiyorum. yetmiş iki, yetmiş, altmış beş, altmış, altmış sekiz, altmış üç. Sadece altmış ikiler tekrar ediyor. Diğerleri tekrar etmediği için bu grubun ve bu veri grubunun modu direkt kaça eşit olur? altmış ikiye. Diyelim ki yetmişten bir tane daha olsaydı. O zaman veri grubunun modu hem altmış iki hem de yetmiş olurdu. İki tane olurdu yani. Ama burada bir tane var. Niye? Çünkü bir tane tekrar etmiş. Ortanca neymiş? Veri grubunun ortancası yani medyan değerini bulmak için veriler öncelikle küçükten büyüğe doğru sıralanır. Yani ilk yapacağınız şey veri grubunun modunu bulmadan önce, şey, özür dilerim, ortancasını bulmadan önce yapacağınız ilk şey veri grubunu küçükten büyüğe sıralamak. Daha sonra eğer terim sayısı tekse ortanca ortadaki sayıdır. Ortanca adı üstünde ortadaki sayı. Medyan diye de geçer, ortanca diye de geçer. Ama terim sayısı tek olmayabilir. Terim sayısı çiftse de ortadaki iki terimin aritmetik ortalamasıdır. Arkadaşlar zaten terim sayısı tekse bak bir, iki, üç, dört, beş terim varsa ortadaki terim bulunabilir. Eğer bir, iki, üç, dört, beş, altı terim varsa ortadaki terim yoktur. Bu veri grubundaki ortanca ortadaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşittir. Yani burası üç, dört, yedi, sekiz, dokuz sa modu, e, hep mod diyorum ya. Medyanımız dokuz, yedidir. Ama üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on gibi ise buradaki medyanımız yedi ile sekizin aritmetik ortalaması yani yedi buçuktur. on beş bölü ikidir. Tamam mı? Mevzu bundan bahsediyor. Bunu söylüyor yani. Örneğe bakalım. Ne diyormuş bakalım. Bir veri grubu için aritmetik ortalama sekiz, tepe değer altı ve sekiz, ortanca değeri yedi buçuk. Şimdi aritmetik ortalamaya bakalım. Sayıları toplayacağız. sekiz, altı daha on dört, on daha yirmi dört, yedi daha otuz bir, dokuz daha kırk, kırk beş, elli üç, elli dokuz, altmış üç, yetmiş üç, seksen. seksen sayıların toplamı. Kaç sayı var? bir, iki, üç, dört, beş. Pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sayı var. seksen bölü ondan kaç geldi? sekiz. Aritmetik ortalama sekiz doğru.
Tepe değer altı ve sekizdir. Tepe değer ne, ne demek? En çok tekrar eden. Bakalım sekiz iki sefer tekrar etmiş. altı iki sefer tekrar etmiş. Başka? Yok tekrar eden başka. Doğru. sekiz ve altı eşit tekrar etme sayılarına sahip olduğu için tepe değer hem yedi, altıdır hem de sekizdir. Ortanca değer yedi buçuktur. Şimdi ortanca değer için sayıları küçükten büyüğe sıralamamız gerekir. Bu şekilde bulamayız arkadaşlar. Bir de on tane terim olduğu için ortadaki iki terimin aritmetik ortalaması olacak. Ama önce sayıları küçükten büyüğe sıralayacaksın. En küçük dört var. Yazdım. Sonra şöyle yazalım. Yaz, yazdığımızda silelim ki karışmasın. Sonra beşimiz var. Yazdım. Sonra altımız var ama altıdan iki tane var, dikkat. altı var, bir daha altı var. Yazdım. Sonra yedimiz var. Yazdım. Sonra sekizden var ama iki tane var. sekiz, sekiz yazdım. Sonra dokuz var. Yazdım. Sonra on var. Yazdım. Sonra on yedi var. Yazdım. Tamam mı? Şimdi bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ortadaki iki terim yedi ile sekiz. Bunların aritmetik ortalaması on beş bölü iki yani yedi buçuk. O zaman ortanca değerimiz yedi buçuk doğru. O zaman hepsi doğru çıktı. Tamam mıdır? Tamam. İşte bu kadar. Devam edelim şimdi. Açıklığa geldik. Range. Veri grubunda bulunan en büyük değerle en küçük değer arasındaki farktır. Bu kadar. Range açıklık. Zaten açıklık deyince mesela ortanca deyince ortadaki terim. Mod nasıl ezberlenebilir? Yani mod artık en çok tekrar eden diye aklınıza kalacak ama mesela ortanca ortadaki değer. Açıklık yani genişlik, yani en çokla en az arasındaki fark. Grubun açıklığı olarak düşünebilirsiniz. Mesela sayı dizisinin açıklık değeri kaçtır diyor. Buradaki en küçük terimi bulalım, en büyük terimi bulalım. En büyük terim otuz iki değil mi? Bakayım başka var mı? yirmi beş, otuz yok. En küçük terim de altı. O zaman otuz iki ile altı arasındaki fark yani yirmi sekiz bu veri grubunun neyini verir? Açıklığını. yirmi sekiz bulup yirmi altıyı işaretlemem de zaten çok güzel oldu. Şimdi çeyrekler açıklığına geldik. Çeyrekler açıklığı. Ortancadan küçük verilerin oluşturduğu gruba alt grup deniyormuş. Ortancadan büyük verilerin oluşturduğu gruba da üst grup deniyormuş. Burada iki tane kavram tanıttı bize önce. Alt grubun ortancasına alt çeyrek, üst grubun ortancasına üst çeyrek diyor. İki te, e, kavram daha verdi. Ve çeyrekler açıklığı üst çeyrek eksi alt çeyrek. Burada biraz işimiz varmış. Burada yapmamız gereken üç adım var. Hatta üç adım da sayalım. Birinci adım alt grup ve üst grubu bulmak. Alt grup ortancadan küçük veriler, üst grup ortancadan büyük veriler. Bunu bulduk mu? Bulduk. İkinci adıma geçiyoruz. Alt grubun ortancasını buluyoruz. O alt çeyrek oluyor. Üst grubun ortancasını buluyoruz. Üst çeyrek oluyor ve bundaki üst çeyrekten yani üst grubun ortancasından alt çeyreği yani alt grubun ortancasını çıkarınca ortaya çeyrekler açıklığı çıkıyor. Örnekte görelim mi? Açık, çeyrekler açıklığı değerini bulunuz. Bakın şimdi.
Adam diyordu ki bize ortancadan küçük veriler. O zaman biz bunu bir kere büyükten küçüğe bir yazalım. iki, beş, iki, beş, yedi, yedi, on, on, on iki, on iki, iki tane de on beş. on beş ve on beş. Şimdi kaç tane terim var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman ortancası ortadaki sayı. Yani on. Burası alt grup. Burası üst grup. Değil mi? Diyordu ki bize e, ortancadan küçük sayıların oluşturduğu gruba alt grup, ortancadan büyük sayıların oluşturduğu gruba da üst grup deniyor diyordu. Tamam, bunu bulduk. Şimdi adam bize bir de diyor ki alt grubun ortancasını bul. E, alt grubun ortancası, alt grup zaten üç terimden oluşuyor. Ortancası beş. Şu renkte göstereyim. beş. Üst grubun ortancası da on beş. Üst grubun orta, alt grubun ortancasına alt çeyrek diyoruz. Alt çeyrek. Alt grubun ortancasına. Üst grubun ortancasına da üst çeyrek diyoruz. Üst çeyrek. Ç A yani çeyrekler açıklığı üst çeyrek on beş eksi alt çeyrek beş. Yani kaç geldi? on geldi. Arkadaşlar bunları büyük ihtimal size zaten verecekler. Bunları değil de tanımı verecekler. Yani şu tanımı verecek, sonra bunu soracak. Merak etmeyin. Yani onu yapacak yani. Ama önceden görmek yine güzel bir şey. Geldik standart sapma. Standart sapmada biraz maddeler var. Bunu da size verecektir arkadaşlar. Ama siz yine de bilin. Ee, standart sapma için önce gruptaki verilerin aritmetik ortalaması bulunuyor. bir. Her bir veriyle aritmetik ortalama arasındaki fark bulunuyor. iki. Bulunan farkların her birinin karesi alınıyor ve elde edilen sayılar toplanıyor. üç. Toplam veri sayısının bir eksiğine bölünüyor ve çıkan sonucun karekökü alınıyor. Bu değer standart sapma oluyor. Bayağı bir iş var değil mi? Şimdi bir, yedi, dört. Ben yukarı yapacağım çözümünü. Siz aşağı yapabilirsiniz P D F çıktısından. Ben şunları görelim diye. bir ile başlıyorum. Aritmetik ortalamasını bul. dört, yedi daha on bir, bir daha on iki. Veri grubunda üç veri var. on iki bölü üçten dört. Yani bu veri grubunun aritmetik ortalaması dört. biri yaptım. ikiye geldim şimdi. Her bir veriyle aritmetik ortalama arasındaki fark bulunur. Şimdi dört ile aritmetik ortalama arasındaki fark sıfır zaten. yedi ile aritmetik ortalama arasındaki fark üç. bir ile aritmetik ortalama arasındaki fark eksi üç. Bulunan farkların karesi alınır. sıfırın karesi zaten sıfır. üçün karesi dokuz. Üçüncü maddeye geçtik. sıfır, dokuz, eksi üçün karesi yine dokuz. Bu toplam veri sayısının bir eksiğine bölünür. Ha, bunları toplayacağız. Topladım on sekiz. Veri sayısının bir eksiği. Dördüncü maddeye geçtik. Veri sayısı on sekizi veri sayısının bir eksiğine. Veri sayısı üçtü. Bir eksiği olan ikiye böldüm dokuz. Ve çıkan sonucun karekökü alınır. Yani kök dokuz. Neymiş standart sapma? üçmüş.
<sighs> Değil mi? Yani, yani aynen katılıyorum ben de. Şurayı kopyalayayım. Hatta kopyalamayayım. Keseyim. Geleyim. Şurayı yapıştırayım. Çözümümüz de burada dursun. Evet. Ve geldik arkadaşlar grafik problemlerinde de yaptığımız, burada tekrarını yapacağımız daire dilimi, sütun dilimi grafiklerine. Yukarıda verilen dairesel grafikte bir kırtasiyede o hafta satılan ürünlerin satış miktarlarının dağılımı verilmiştir. iki yüz kırk kalem satıldığına göre kaç silgi satılmıştır? Dairenin tamamının üç yüz altmış derece olduğunu bilmeniz gerekiyor. bir. yüz, yüz yirmi daha iki yüz yirmi, seksen daha üç yüz. O zaman buraya kaç kalır silgi? altmış. Bak dikkat et. iki yüz kırk kalem satılmış. yüz yirmi dereceye iki yüz kırk kalem denk geliyor. Acaba altmış dereceye kaç kalem denk gelir? Oran orantıyla bitiriyoruz işte. ikiye bölünmüş, ikiye bölüyoruz, yüz yirmi kalem denk gelir. Bu kadar arkadaşlar. Vallahi mı? Vallahi. Cevabımız altmış ama şıklarda yok. Çünkü altmış değil, yüz yirmi. <laughs> Özür dilerim. altmış denk gelen şeydi. Ee, daire diliminin şeyi, neyi? Şeyi. Yukarıdaki grafikte Ali, Bora, Can, Doğa ve Efe adlı beş arkadaşın bayram günleri boyunca, bu arada bu sorumuz e, T Y T İlk Adım Soru Bankamızdan, yani bugünkü ödevinizden bir soru. Severim sizi. beş arkadaşın bayram günleri boyunca topladıkları harçlık miktarları gösterilmiştir. Buna göre diyor, Can'ın topladığı harçlık beş arkadaşının topladığı harçlığın yüzde kaçıdır? Hmm. Can'ın topladığı harçlık altı yüz, beş arkadaşın topladığı sekiz yüz elli, dört yüz elli daha bin üç yüz, altı yüz daha bin dokuz yüz, üç yüz daha iki bin iki yüz, iki yüz daha iki bin dört yüz. Diyor ki bize altı yüz iki yüz kırk şey iki bin dört yüzün yüzde kaçıdır? Bu kadar. ikiye böl, ikiye böl. yirmi dört x eşittir altı yüz. dörde böldüm altı, dörde böldüm yüz elli mi geldi? ikiye böldüm üç, ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm x, üçe böldüm yirmi beş. Yani yüzde yirmi beşidir. Doğru cevabımız da B şıkkıdır. Tamam mıdır? Geldik buraya. Yukarıdaki sütun grafiği X, Y, Z, T, M sınıflarının mevcutlarını göstermektedir. Z sınıfında kaç öğrenci daha alınmalıdır ki sınıf mevcudu diğer dört sınıfın ortalaması kadar olsun? Şimdi Z'de zaten on öğrenci var. Kaç öğrenci daha alalım? X öğrenci daha alalım ki sınıf mevcudumuz diğer dört sınıfın, yani X, Y, T, M'nin ortalaması kadar. X'in on iki kişisi var. Y'nin on altı kişisi var. T'nin yirmi kişisi var. M'nin yine on iki kişisi var. Bunların ortalaması kadar. Aritmetik ortalama kaça böleceğiz? dört sınıf olduğu için dörde böleceğiz. Bak beş sınıf yok. Diğer sınıfların diyor. Yani Z dışındakilerin. O zaman on artı X eşittir. Ee, Şöyle yapalım. Bak bunlarda şöyle bir pratik yap. on ikiyi dörde böl üç. on altıyı dörde böl dört. yirmiyi dörde böl beş. on ikiyi dörde böl üç. Daha basit değil mi? on artı x eşittir yedi, on, on beş. Onu karşı tarafa atarsam beş öğrenci daha alırsam Z'ye, e, Z'nin sınıf mevcudu diğer dört sınıfın sınıf mevcudunun ortalaması kadar oluyormuş. Doğru cevap D şıkkı, yani beş gelecek. Tamam mıdır? Geldik buraya. Bu ne diyormuş bakalım. Ee, oo, bunun sorusu çıkmamış. Dur bakayım. Ben bunun sorusunu okuyorum arkadaşlar size. Aynı fabrikada çalışan beş arkadaşın her birine ait saatin bu fabrikanın saatine göre kaç dakika ileri ya da geri olduğu gösterilmiştir. Mesela diyor ki örneğin Arda'nın saati fabrikanın saatine göre iki dakika ileriymiş. Ee, Doğan'ın saati fabrika saatine göre Doğan'ın saati fabrika saatine dört saat geriymiş. Artı iki ileri, eksi dört geri olarak gösteriyor. Bu işçilerden her biri fabrikaya kendi saatine göre tam zamanında gelmiştir. Buna göre fabrikaya ilk gelen Arda'dır. Şimdi, şimdi e, diyor ki ne diyor? Fabrikaya ilk gelen Arda'dır. Aksine daha ileri olanlar daha çabuk gelecek değil mi arkadaşlar? Arda değil, hatta son gelen bile diyebiliriz. Mutlak değerce en küçük olduğu için. Bu yanlış. Son gelen Elif'tir. Hayır, Elif'ten daha da şeyler var. Yüksekler var. Son gelen Elif de değil. Can Bora'dan önce gelmiştir. Bakalım Can Bora'dan daha mı ileride? Can evet beş dakika, Bora, Bora eksi altı dakika. Aynen öyle. Bu negatif yönde, bu pozitif yönde. Can kesinlikle Bora'ya göre daha önce gelmiştir. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç. Nerede var? B şıkkında var. Güzel. Peki. İşte arkadaşlar grafik problemleri, grafik problemleri diyorum. Grafik problemleri gibi çünkü. Veri istatistik konusunu bitirdik arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kısa bir konu. Kitabımızda soru adedi var. dört tane test var. Ama dediğim gibi bakın baktığım zaman, hatta be- beraber bakalım gelin. Şimdi baktığım zaman arkadaşlar mesela e, test üçten itibaren açtığım zaman e, birinci soru direkt okuduğun anlama sorusu. iki ve dördün benzerini yaptık. beşin benzerini grafik problemlerinde yaptık. Hele test dörtteki sütun soruları direkt okuduğunu anlama soruları arkadaşlar. Test ikiye gidiyorum. Bakın test ikide açıklık on bir olduğuna göre diyor. Açıklık en büyükle en küçük arasındaki fark. Sayı dizisinin açıklığını soruyor mesela. Standart sapmasını soruyor ki standart sapmanın formülünü ben size vermiştim arkadaşlar. Zaten ilk sayfa medyan, mod, aritmetik ortalaması beş olduğuna göre aritmetik ortalaması kaçtır gibi sorulardan oluşuyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla takır takır yapabileceğiniz bir test olduğunu düşünüyorum ve otuzuncu gün altıncı bölüm son bölümümüzün ilk konusunu da bitirmenin mutluluğunu, onurunu, gururunu yaşıyorum. Ama tabii ki geliyorum otuzuncu güne güzelce şöyle bir çarpı atıyorum. Ve arkadaşlar bir, iki, üç, dört tane günümüz kaldı. dört konumuz kaldı. Mantık, permütasyon, kombinasyon, olasılık. Mantık sağlam bir konu. Her sene de T Y T ve A Y T'de birer tane soru çıkar. Güzel bir şekilde mantığı da yapacağız. Mantık ödevleriniz de harika sorulardan oluşuyor. Daha sonra permütasyon, kombinasyon, olasılık biliyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz ama bilmiyorsanız öğrenin. Tamamen bir konu grubu aslında. Onları da güzel bir şekilde halledip kampımıza güçlü bir şekilde noktayı koyacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. otuz birinci günde mantıkta görüşmek üzere. Hoşça kalın.